Melek kafesine baktım ova ya.
Yıllardır Samsun'un cadde ve sokaklarını cümbüşüyle şarkılar söyleyen, halkın gönlünde iz bırakan bir isimdi Hasan Yarar. Namı diğer Cümbüş Hasan.
Çarpar mı yürek, güler mi yüzüm?
Şeker hastalığı nedeniyle görme yetisini, ardından da bacaklarını kaybetti fakat müziğe olan sevgisini asla kaybetmedi. Tekerlekli sandalyesiyle sokak sokak gezip cümbüşünü çalıp şarkılar söylemeye devam etti.
Köyümüzün suları hoştur içmeye, hoştur içmeye.
Dün sabah tekrar cümbüş çalmak için sokağa çıkmak isteyen Cümbüş Hasan, oğlunun omuzlarında kalp krizi nedeniyle 60 yaşında hayata gözlerini yumdu.
Dünya hayatına elveda, ahiret hayatına merhaba diyen merhum Hasan Yarar abimizi dünya hayatında kemali sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Kendisinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? İyi bir mümin, muvahhid, salih bir kul olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz?
Bugün Hasan kardeşimizi ebediyete uğurluyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Yıllardan beri Samsun'un sokaklarında tanıdığımız, bildiğimiz, gerçekten hiç kimseye zararı olmayan, son derece iyi bir insandı. Sokakta sanatını icra eden, bizlere keyifli anlar yaşatan bir insandı. Hastalığında zaman zaman ailesini, evini ziyaret ettik. Bir kere daha geride kalanlarına sabır diliyorum. Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok üzgünüz. Samsun'un da başı sağ olsun.
Samsun'da hafızalara kazınan sokak sanatçısı Hasan Yarar, bugün Yavuz Selim Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Derecik Mezarlığı'na defnedildi.
Allahu Ekber. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Merhumun ruhu için. Kıymetli cemaat, cenazemiz.
Anlatmak istediğini türkülerle anlatan bir insan. Ben Hasan kardeşimi şöyle değerlendiriyorum. Yeryüzündeki çirkeflikleri, olumsuzlukları, yanlışları görmedi. Her şeyi güzel görerek bu dünyadan gitti. Bu dünya hayatı gelip geçici bir dünya hayatı. O geldi geçti, bizler de gelip geçeceğiz. Ve Hasan'a Allah rahmet etsin diyorum.
Yokluğun cennetim, gözlerim yollarda, bekletme ne olur. Ne yapsam netse sen gitme no derice olmuş, sen gelme ne olur. Yokluğun cennet.
Yokluğun ender.